Götürüyorum.
Eyvallah. Şimdi Başkan Erdoğan'a atfen birkaç gün önce sanırım Abdülkadir Selvi'ydi, bir yazı yazdı. Ona atfen dedi ki Cumhurbaşkanı Erdoğan vefa toplantılarına başlayacak. Şöyle okuyayım ben. Sayın Cumhurbaşkanı'na atfen söylüyor Abdülkadir Selvi. Bizim kendi arkadaşlarımıza sahip çıkmamız lazım. Bizim kendi arkadaşlarımıza sahip çıkmamız lazım. Vefa toplantılarına başlayacağım. Kendi hafızamıza ağırlık vereceğim. Eski milletvekillerimizle toplantılar yapacağım. 21 Mart'ta eski milletvekillerimizle bir araya geleceğim. Eskiden kadın kollarında, gençlik kollarında, yerel yönetimlerde, teşkilatlarımızda görev yapmış arkadaşlarla toplantılar yapacağım. Bu minvalde açıklamalar vardı. Nasıl yorumladınız? Yani bundan haberiniz oldu mu ya da şu an mı bilgi sahibi oluyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Vefanın eski yenisi yoktur. Ahde vefa esastır. Yani birincisi bizim Allah'a ve Resulüne verdiğimiz sözdür. Bunun da genci, yaşlısı, eskisi, yenisi yok. Eskisi bir geçmişe dayalı tecrübeyi de beraberinde getirdiği için yeni tanıştığınız, hani yolda bulduklarınız zaman içinde değişebilir de değişmeyebilir de. Ama eskiden yola çıktıklarınız hala verdikleri sözde duruyorlarsa, eğer siz onlardan ayrıldıysanız siz kendinizi gözden geçirin. Ahde vefa için onları yanınıza çağırmak, çekmek değil, sizin ona gitmeniz ve yaptığınız yanlıştan dolayı özür dilemeniz gerekir. Yani ahde vefa, hadi bakayım gelin bakalım sizi kovalamıştık. Öyle bir ahde vefalık olmaz.
Öyle mi siz öyle mi anlıyorsunuz?
O zaman seni onlardan, hayır ben nasıl bakın yapacağınız şeyde eğer o insanları sizden uzaklaştıranları yanınızda tutmaya devam ediyorsanız, onları çağırıp gönüllerini alarak yolunuza kaldığınız yerden devam edecekseniz bu ahde vefa falan da değil.
Yani
Onlar kendileri gittilerse, ki zaten giden bir daha gelemez de demiştiniz. Şimdi niye gittiklerini sorgulamadan çağırıyorsanız, yanlış yaptıkları için gitmişlerse niye geliyorlar? Doğru bir şey yapıp siz yanlışa saptıysanız ve sizden ayrılmışlarsa kendinizi düzeltecek misiniz? Yani kulağa hoş gelen sloganlarla sorunu çözemezsiniz. Bu nenem rahmetlinin ifadesiyle eli ayağı boş değil, tuttuğu iş değil. Bir hadiseye dönüşür. Yani yaparsınız, eski dostlarınızı görürsünüz, eski dostlar, eski dostlar şarkısını da çalarsınız. Olur biter, güzel yemekler yersiniz, güzel sözler edilir. Peki o eski dostlar Yeni taleplerini ve şikayetlerini söylemek isterlerse dinleyecek misiniz? Gereğini yapacak mısınız? Yoksa sadece gönül almış olmak için mi?
Siz mesela
Yani faydadan hali değil. Bundan sonrasının ne olacağını, kimi çağırıyorsun bir bakayım.
anladım.
Çağırdıktan sonra da nasıl gidiyorsunuz? Yani menfaatından mahrum kalan birileri onlara da pay verilerek yola devam edecekse al başına belayı. Bakın sadece o slogan ya da etiket fazla bir anlam ifade etmiyor. Kimlerle bundan sonra nasıl yol alacaksınız? Birilerini davet ediyorsanız yanınızdaki birilerini kendinizden uzaklaştırabilecek misiniz? Hazreti Ömer ne diyordu? Bakın o herkesi yanına çağırmamıştı. Demişti ki eğer ben yanlış yaparsam ve yanımdaki biri beni uyarmazsa o benden uzak dursun çünkü onda hayır yoktur. Eğer o beni uyarır ve ben kendimi bu uyarı açısından gözden geçirmezsem o kişi yine benden uzak dursun çünkü bende hayır yoktur. İşte vefa, ahde vefa, Allah'a ve Resulüne olan vefa budur. Onun dışındaki vefaların <laughs> bir semt adı ya da bir içecek markası olmaktan öte bir değeri olmaz.
Yani şimdi açıklamalarda da 21 Mart tarihinde başlayacağım dediği için siz de bugün 21 Mart birkaç gündür Ankara'dasınız. Ben sizinle de telefonla görüşemedim. Dedim ki kendi kendime içten içe. Dedim Allah Allah, acaba dedim Reis-i Cumhurumuz Sayın Dilipak'ı özel davet etti. Hani özel görüşecek, kamuoyunun bilgisi haricinde falan. Telefonla da dedim bunları sormayayım, dinleniyor. Dedim ben en iyisi canlı yayında sorayım kimse dinlemeden. O yüzden aklıma da gelmedi değil. Yani böyle bir şey, nasıl diyeyim, böyle bir fikir. Yoksa böyle bir durum var da bize söylemiyor musunuz üstadım?
Hayır.
Kamuoyundan gizliyor musunuz?
Yani ben bu konuda çok açığımdır. Yani herhangi bir şeyi gizlemem. Tekrar söyleyeyim, bana birisi haksızlık yapsa bile o kişinin hakkıyla ilgili bir benim bir beyanda bulunmam gerekirse Allah beni bu anlamda haksızlık yapmak